Bu hazine dört yüzden fazla hadis-i şerif rivayet var ya. dört yüzden fazla. Hiçbir kitapta toplanmaz. Ama yeniden yazıldı. Tasih edildi. Efendim öyle ilimler beyan edildi. Açtık bir tane. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her kim sabahladığında üç kere, akşamladığında üç kere, evet, şu hamdi yaparsa, istiğfarı yaparsa, Seyyidül İstiğfar'a benziyor ama değil. Benziyor ama değil. Allahümme lekel hamdü la ilahe illa ente ente rabbi ve ene abduke amentu bike muhlisan leke dini inni asbahtu ala ahdike ve vaadike mestata'tu etubu ileyke min şerri ameli ve estağfiruke li zunubiyelleti la yaghfiruha illa ente. Yani mana birbirine bazen yakın. Fakat bu hadis-i şerifi beyan ettikten sonra buyuruyor ki o gece ölürse cennete girdi, o gün ölürse cennete girdi diyor. E Seyyidül İstiğfar'da da bu var. Fakat bunda diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahlifu ma la yahlifu ala gayri. Hiçbir şeye yemin etmediği kadar buna yemin ederdi. Böyle bir şey var. Hiçbir şeye yemin etmediği kadar yemin ediyordu. Allah'tan gelene niye yemin etmesin? Şüpheli değil ki. Yemin eder. Ama hiçbir şeye yemin etmediği kadar buna ediyordu ki bunu okuyan o gün ölse cennete girdi.